Mehdi Aleyhisselam, İslam inancına göre kıyamet öncesinde yeryüzüne gelecek, adaleti tesis edecek ve zulmü ortadan kaldıracak bir liderdir. Özellikle ehli sünnet ve Şia kaynaklarında onun gelişiyle ilgili çok sayıda rivayet bulunmaktadır. Ancak Mehdi'nin gelişi sıradan bir olay değil, insanlığın en büyük kaoslarından birinin ortasında gerçekleşecek büyük bir dönüşümdür. Onun zuhuru, ahir zamanın en dikkat çekici alametlerinden biridir. Mehdi kelimesi Arapça kökenli olup, hidayete erdirilmiş, doğru yola iletilmiş kişi anlamına gelmektedir. Hadislerde anlatıldığına göre Mehdi, Peygamber Efendimizin soyundan gelen, adaletle hükmedecek ve zulmü ortadan kaldıracak bir şahsiyettir. Onun hakkında sahih hadislerde detaylı tanımlamalar yapılmıştır. Örneğin Ebu Davud ve Tirmizi gibi hadis kaynaklarında Mehdi'nin fiziksel özelliklerinden adalet anlayışına kadar pek çok bilgi verilmiştir. Hadislerde Mehdi'nin özellikleri şöyle anlatılır. O, Peygamber Efendimizin neslinden olacaktır. Alnı geniş, burnu hafif kemerli ve yüzü parlak olacaktır. Adaleti o kadar güçlü olacaktır ki zulüm ve haksızlık tamamen yok olacak. İnsanlar bolluk ve refah içinde yaşayacaktır. Ancak bu sürece gelene kadar insanlık büyük sınavlardan geçecektir. Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışı bir anda gerçekleşmeyecektir. Onun zuhurundan önce dünya büyük bir kaosa sürüklenecek, insanların inancı sarsılacak ve İslam ümmeti büyük bir bölünmenin eşiğine gelecektir. Hadislerde belirtildiğine göre Mehdi'nin çıkışı bir dizi alametle birlikte olacaktır. Bu alametler gerçekleştiğinde insanlar onun gerçekten Mehdi olduğunu anlayacaktır. Bu büyük olay, öncesinde yaşanacak fitneler, savaşlar ve adaletsizlikler nedeniyle beklenir hale gelecek. Ancak yine de Mehdi'nin gelişi birçok kişi tarafından ilk başta şaşkınlıkla karşılanacaktır. Hatta bazıları ona inanmakta zorlanacak, kimileri ise onun Mehdi olduğunu reddedecektir. Ancak zamanla Mehdi'nin adaleti ve mucizeleri onu destekleyenlerin sayısını artacaktır. Mehdi'nin çıkış alametleri. Mehdi'nin ortaya çıkışından önce yaşanacak bazı büyük olaylar hadislerde açıkça belirtilmiştir. Bunlar arasında Orta Doğu'da büyük savaşlar ve kargaşalar yaşanacak, İslam ümmeti arasında fitneler yayılacak, kardeşler birbirlerine düşecek ve büyük devletler arasında savaşlar çıkacaktır. Hadislerde bu savaşlara Doğu'da, Batı'da ve Arabistan'da olmak üzere üç büyük fitne denilmiştir. Fırat Nehri'nde bir hazine ortaya çıkacak ve insanlar bu hazine için savaşacak. Ancak bu hazine altın veya maddi bir şey olmayabilir. Bazı İslam alimleri bunun petrol veya enerji kaynağı olabileceğini söylemektedir.
Şam ve Kudüs büyük olaylara sahne olacak. Hadislerde Şam ve Kudüs'ün Mehdi'nin gelişinde önemli bir rol oynayacağı belirtilmiştir. Bu iki şehirde büyük savaşlar yaşanacak ve Müslümanlar ciddi sınavlardan geçecektir. Doğudan siyah bayraklı ordular çıkacak. Hadislerde doğudan gelen siyah bayraklı savaşçılardan bahsedilmektedir. Bu grup Mehdi'ye destek olacak ve İslam'ı yayacaktır. Gökyüzünde olağanüstü işaretler görülecek. Hadislerde Mehdi'nin zuhur edeceği dönemde gökyüzünde bir yıldızın parlayacağı ve büyük bir ışık huzmesi görüleceği bildirilmiştir. Kabe'de ona biat edilecek. Mehdi, Medine'den Mekke'ye gelecek ve insanlar Kabe'de ona biat edecektir. Bu olay, onun resmen lider olarak kabul edileceği an olacaktır. Mehdi Aleyhisselam'ın en önemli özelliklerinden biri, onun adaletle hükmedecek olmasıdır. İnsanlık tarihi boyunca pek çok lider gelmiş, ancak Mehdi'nin yönetimi eşsiz olacaktır. Çünkü onun hükmü, Allah'ın emirleri doğrultusunda ve İslam'ın özüne uygun şekilde gerçekleşecektir. Hadislerde Mehdi'nin devrinde yeryüzünün adaletle dolacağı, zulmün ortadan kalkacağı ve insanların büyük bir refah içinde yaşayacağı belirtilmektedir. Bu, insanlık için uzun zamandır beklenen bir dönem olacaktır. Ancak bu sürecin kolay olmayacağı, pek çok mücadele ve sınavla dolu olacağı da unutulmamalıdır. Mehdi'nin yönetiminde neler olacak? Adalet tesis edilecek. İnsanlar arasındaki eşitsizlik ortadan kalkacak ve her birey hakkını alacaktır. Zulmedenler cezalandırılacak, mazlumlar korunacaktır. Ekonomik refah artacak. Mehdi'nin zamanında toprak daha bereketli hale gelecek, insanlar ihtiyaçlarını kolayca karşılayabilecek ve fakirlik ortadan kalkacaktır. Hadislerde bir kişinin elinde altın dolu bir torba ile dolaştığında bile kimsenin ona el sürmeyeceği, çünkü herkesin ihtiyacını zaten karşılamış olacağı belirtilmektedir. Dünya genelinde huzur sağlanacak. Savaşlar sona erecek ve insanlar güven içinde yaşayacaktır. İnsanlar gece yolculuk yaptığında bile korkmadan hareket edebileceklerdir. İslam yeniden en yüce din olacak. Mehdi'nin zamanında İslam, tüm dünyada en güçlü hale gelecek ve insanlar Allah'a daha fazla yönelecektir. Bidatler ortadan kaldırılacak. İslam'dan uzaklaşmış yanlış uygulamalar düzeltilecek, dinin saf hali yaşanacaktır. İnsanlar arasında kardeşlik ruhu güçlenecek. Mezhep kavgaları ve ayrımcılıklar sona erecek, Müslümanlar yeniden tek bir çatı altında birleşecektir. Ancak bu barış dolu dönem sonsuza kadar sürmeyecektir. Çünkü Mehdi'nin gelişi aynı zamanda kıyametin yaklaşmakta olduğunun en büyük işaretlerinden biridir.
Mehdi'nin en büyük mücadelesi Deccal'le olacaktır. Deccal, kıyamet öncesinde ortaya çıkacak ve insanları Allah'tan uzaklaştırmaya çalışacak büyük bir fitnedir. Deccal'in doğu tarafından çıkacağı, büyük fitneler ve aldatmacalarla insanları kendisine çekmeye çalışacağı hadislerde belirtilmiştir. Onun olağanüstü güçleri olacak, ölüleri diriltecek gibi görünecek, hastaları iyileştirecek ve insanlara ilahlık iddiasında bulunacaktır. Mehdi Aleyhisselam, Deccal'e karşı mücadele edecek, ancak en büyük destekçisi İsa Aleyhisselam olacaktır. Hadislerde İsa Aleyhisselam'ın gökten ineceği, Şam'daki Emevi Camii'nin minaresine ineceği ve Mehdi ile birlikte namaz kılacağı belirtilmektedir. Bu Müslümanlar için büyük bir işaret olacaktır. İsa Aleyhisselam, Mehdi'nin safına katılacak ve Deccal'i öldürecektir. Bu savaş, hak ile batıl arasındaki en büyük mücadele olarak tarihe geçecektir. Deccal öldürüldükten sonra dünya bir süre daha barış içinde olacak, ancak kıyametin diğer büyük alametleri hızla gerçekleşecektir. Mehdi'nin devri sonsuza kadar sürmeyecek. Onun ölümünden sonra insanlar tekrar bozulmaya başlayacaktır. Bir süre sonra Yecüc ve Mecüc adlı büyük kavimler yeryüzüne çıkacak ve dünya yeniden kaosa sürüklenecektir. Bu dönemde İsa Aleyhisselam da dünyada olacak ve Mehdi'nin ardından İslam'ın sancağını taşıyacaktır. Ancak zaman ilerledikçe kıyametin diğer büyük alametleri gerçekleşecek ve dünya sonuna doğru hızla ilerleyecektir. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi, Müslümanlar için büyük bir umut kaynağıdır. Çünkü onun devrinde adalet, huzur ve barış yeniden tesis edilecektir. Ancak bu aynı zamanda büyük bir sınavdır. Mehdi'yi beklemek yerine onun zamanına hazırlıklı olmak gerekmektedir. Onun gelişini beklemek sadece bir umut değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Onun yolunda yürüyebilmek için imanımızı güçlendirmeli, İslam'ı en güzel şekilde yaşamalı ve hakikatin peşinden gitmeliyiz. Mehdi'nin gelişi, kıyamete giden yolda bizlere büyük bir fırsat sunacaktır. Ancak bu fırsatı değerlendirmek bizlerin elindedir.